Mukka evladım.
Efendim büyükanne?
Kızım, öğlen dışarı çıkmışsın. Ne demek istediğimi büyük baban anlamıyor olabilir ama sen anlıyorsun. Çalışman gerekiyor, senin yarın sınavın var. Oturup çalışmalısın çocuğum.
Biliyorum büyükanne, biz sadece...
Yeter yeter, bırak lütfen. Tüm gününü büyük babanın odasında eğlenerek geçirmek istiyor olabilirsin ama senin sorumlulukların var. Bu sorumlulukları aksatmadan yerine getirmek zorundasın. Burada, burada zamanını hiç boş yere harcayamazsın. Hadi yürü.
Tamam.
Teyze, Mukku'yu dışarı ben yolladım.
Yanlış bir şey mi söyledim Jogi? O hala küçük bir kız, bir şeyden haberi yok ama sen biliyorsun. Artık eskisi gibi oturduğumuz yerde keyif yaptığımız dönemleri geride bıraktık. Artık tüm yük Mukta'nın omuzlarında. Mukta evladım, çalışman lazım. Hadi gel artık, gel.
Tamam büyükanne.
Teyze. Canım, sen odana git ve çalışmaya başla. Hı? Hadi. Divya, bence teyzen Mukta'ya bu şekilde sert davranmamalı. Bu çok yanlış bir şey. O daha küçük bir kız.
Tapasya'ya da bu şekilde sert davransaydı belki de kızımız bizimle yaşıyor olurdu. Yanımızda olurdu. Bunca yıl geçti. Hala Tapasya nereye, nereye gitti bilmiyoruz. Ne yapıyor? Kiminle birlikte?
Bunların hepsi yaptıklarımızın cezası olarak başımıza geldi. Aksi halde kızımız neden bizden uzakta olsun ki Divya? Tapasya uzaklara gitti ve onu bulamıyoruz. Bundan daha büyük bir talihsizlik olabilir mi?
Başımıza gelen en büyük felaket bu bence.
Mukko kızım,
Efendim büyük anne.
sana kızdığım için kendini kötü hissettiğini biliyorum evladım.
Hayır.
Bak yavrum, bu evde yaşayan herkesin umudu sensin kızım. Bu işte hepimiz beraberiz ve bir dakikanın önemi büyük. Bizden hep ileride olmalısın. Tüm ödülleri, tüm madalyaları sen kazanmalısın. Kimsenin gerisinde kalmamalısın. Çünkü sen Tapasya'nın kızısın ve Jogi Thakur'un da torunusun. Büyük babanın dürüstlüğü ve efendiliği bu ülkede herkesin dilindedir. Herkes, herkes ondan övgüyle söz eder. Büyük babanın zamanındaki görkemi geri getirmen gerekiyor. Bu yüzden sürekli senin tependeyim.
Biliyorum büyük anne. Bana neden her zaman birinci olmam gerektiğini söylediğini de çok iyi biliyorum. Bu ailenin kaybettiği görkemi, ihtişamı, itibarı, onuru geri getirmemi istiyorsun. Partiler yapıp arkadaşlarımla zaman geçirmekten hoşlanmadığımı da biliyorsun. Benim tek bir hedefim var.
Ah,
Ve ne olursa olsun onu başaracağım. Böylece büyük babam benimle gurur duyacak. Sen hiç merak etme büyük anne. İtibarımızı tekrar kazanacağız.
çok güzel kızım. Sana inancımız tam. Kimsenin seni yenemeyeceğini de biliyorum. Evladım, bir mesele daha var. Bu dünyada sayısız insanla tanışacaksın. Bazıları seninle arkadaşlık ister. Vaktini arkadaşlık kurarak harcama sakın. Kendini gereksiz dostluklardan koru. Her zaman koru yavrum.
O zaman her zaman sağlam olursun. Kimseye ihtiyacın kalmaz yavrucuğum.
Büyük anne, benim hiç arkadaşa ihtiyacım yok. Benim ailem benim en iyi arkadaşım zaten.
Çok güzel evladım. Sana inanıyorum. Sen de benim söylediğim her söze inanacaksın. Ve dediklerimi yapacaksın. Hadi artık çalışmaya başla. Hadi yavrum.
Elbette.
O fare yüzünden Tapasya'nın hayatı ne hale geldi. Aynı şeyin Mukta kızımın başına gelmesine asla izin vermeyeceğim. Tanrı korusun.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।